Bu zarfı al, sabah İskender'e götür.
Ne var ki bunun içinde?
Evini satması için ufak bir hediye diyelim. Bu zarfı ver ve sözleşmeyi imzalat. Gidebilirsin.
Peki. Şey ya, geçerken yol üstünde beni de bırakır mısınız? Çok geç oldu, annem merak etmiştir.
Dede ya sen de benim ekmeğime reçel sürsene. Benim hiç reçel sürenim yok. Hiç olmadı ki. Ne olur ne olur.
İskender, dolapta hiçbir şey kalmadı vallahi.
Hı.
Bir gidip ekmek alsan diyorum ben.
Alırız, alırız da işte ben o kapıyı çaldıkları vakit açmayaydım. Mecnun.
Hop.
Hadi kalk gidelim oğlum. Ekmek alıp gelelim hadi.
Ekmek alıp gelelim mi? Baba niye ikimiz gidip ekmek alıp geliyoruz ya? Sen git. Bir de ben buradan nasıl çıkacağım? Baksana oradan çık, oradan dolan. Çok uzun iş. Çıkana kadar gidip alıp gelirsin sen ya.
Bir de şey yapma, bayatları oluyor onlar. Onlardan ama tazesini al güzel güzel.
Bana bak. Milletin içinde şımarma. Elbet bunlar gidecek, bana kalacaksın. Ben o kadar ekmeği kendi başıma nasıl taşıyayım?
Baba anladın mı? Şu an çok önemli bir şeyin ortasındayım tam. Reçelin üstüne yağ sürdüm. O şimdi topak topak oluyor ya, onu eziyorum burada.
Erdal.
Efendim İskender.
Kalk gidelim ekmek alıp gelelim hadi. Ne oldu?
Bunu benden isteme İskender.
Niye?
Ben yıllar boyu ekmek sattım. Şimdi nasıl gider de ekmek alırım? Acı hatıraları gözümün önüne getirme. Çok üzülürüm sonra.
Sizden yardım isteyeni zaten ben... Sus sus sus.
Bana sormadı ki. Herkese sordu, bana sormadı. Bana sorsa ben gider alırım hiç. Gocunmam ki reçelden. Buradan lap lap inerim, alırım ekmeği. Gelir mi? Benim elime mi yapışacak sanki? Sen yapmadın mı? Şey yumurtalı ekmek yaptıydın ya geçen yenge, ondan yok mu?
İskender abi.
Ne var Kamil? Hala utanmadan gezip dolanıyor musun buralarda?
Ha, dolanıyorum, ne olacak ki?
Bas git Kamil. Sana satılacak ev mev yok bende. Anladın mı?
İskender abi, bende bir emanetim vardı da alsana.
Neymiş?
Ekmekler nerede İskender?
Almadım.
Almadın mı? Baba nasıl almadın? Yuh kocaman adamsın ya. Bu kadar insan var evde ne yiyeceğiz? Ekmek yok şu an. Yani görüyorsun değil mi Leyla? Ben olmasam burada açız. 6 yaşından beri ben getiriyorum eve ekmek ya.
İskender hayırdır? Yüzün düşmüş senin.
Gel evlat gel. Dert etme. Ekmeksiz de yeriz. Gel gel.
Ben evi sattım.
Nasıl? Yani yemin ediyorum baba Allah razı olsun senden. Sayende şu bahçedeki son buluşmamız olabilir ya. Sen nasıl sattın baba evi? Böyle bir şey nasıl yaptın Allah aşkına ya?
Ya Mecnun tehdit ettiler. Ne yapacaktım yani? Tehdit ettiler yani.
Nasıl tehdit ettiler? Vuracağız mı dediler?
Yok vuracağız falan demediler de. <clears throat> Benim bazı fotoğrafları ele geçirmişler. Benim fotoğraflarımı. Artık nasıl şey yaptılarsa hayret ya.
Fotoğraf mı? Fingir dedin mi?
Yok be ne fingir demesi. Olur mu öyle şey? Ağzından çıkanı kulağın başka türlü fotoğraflar.
Ha, sünnet fotoğrafları bu İskender abi.
Ya Allah aşkına çok merak ettim. Aç şunu da gözünü ya.
Şşş, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle, söz ver. Bunlar kimsenin, bak kimseye bahsetmeyeceksiniz tamam mı? Hiç kimseye sakın böyle söz mü?
Söz tamam ya.
İsmail, Yavuz.
Tabii.
Ya.
Allah belanı versin baba.
Dede. Tamam yok bir şey.
Allah kahretsin baba ne yaptın? Bu ne evde kadın makinesi mi yaptınız? Ne yaptın baba?
Öyle değil de. Ya bir dakika, bir saniye, bir saniye. Gülme. Gülme. Ya ben iş yok, güç yok. Evde hiçbir şey yapmıyorum. Sıkılıyorum tamam mı Mecnun? Mecnun bana bak ya lütfen. Tabii arada komşular falan da geliyor. Şimdi ben başta dedim ki ya kadına dedim iki satır yardım edeyim. Çay götür, çay getir. O öyle başlamışken sonra nasıl oldu bilmiyorum ya. Ben çok fena aşırtmışım. Nasıl bu hale geldim ya? Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Acayip kısır yapıyorum ben ya. Bir gün yapayım mı? Kısır yapayım bir gün.
Ah be abi.
Şu önlükle olmayaydı iyiydi de bu olmuş mu ya? Bu ne?
Bu ne ya?
Midem bulandı. Al şunu.